Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim. Soru şu, niye? Niye bizim pankartlarımız hep yırtılıp atılıyor? Niçin biliyor musunuz? Çünkü doğru zamanda en iyi aday, en güçlü aday İYİ Parti Belediye Başkan adayı olduğu için, meclis adayları olduğu için. Çünkü niye? Doğru zaman kentsel dönüşüm. Doğru aday yüksek inşaat mühendisi Profesör Doktor Ertaç Ergüven. O kırk yıl öğrencilerine üniversitelerde kentsel dönüşümü anlattı. O bir deprem uzmanı. O bir kentsel dönüşüm uzmanı. Üsküdar için muazzam projeleri var. Bunlardan en önemlisi nedir biliyor musunuz? En önemlisi Üsküdar'ın merkezine yıllardır bir kat verilmiyordu. Şimdi bir kat veriliyor. Biz onu ilave iki kat yapıyoruz. Bağımsız iki kat yapıyoruz artı çatı arası. Onun için Üsküdar'da artık kentsel dönüşüm çok kolay. Peki Üsküdar'ın on altı mahallesinde ne yapıyoruz? Üsküdar'ın on altı mahallesinde Burhaniye'den başlayıp Küplüce, Kiraztepe, Güzeltepe, Mehmet Akif Ersoy, Çengelköy, Küçüksu, Tufan, Bahçelievler, Yavuz Türk, Ferah on altı tane mahallede hisseli olan parselleri sizin talebinizle bin metreye en düşük bölüyoruz. Siz hangi sokakta olursanız olun diyorsunuz ki biz en az bin metre topladık, bin beş yüz metre topladık, biz parselleri ifraz ediyoruz. Olduğunuz yerde, yani şerifi alanınıza göre yerinde dönüşümü biz gerçekleştiriyoruz. Nasıl mı yapacağız? on altı mahalle yapılan bütün planlar tarla vasfında. Biz bakın sizleri tarla görmüyoruz. Yerleşim alanları olarak görüyoruz ve bu sokaklarınıza göre sizlerin en az bin metrekare olarak kaydıyla parsellerinizi böleceğiz. Kentsel dönüşümü isteyenler hemen başlayabilecek. İstemeyenler öyle oturmaya devam edecek. Biz gönüllerin kırılmaması için gönüllü dönüşümden yanayız. Onun için diyoruz ki otuz bir Mart yerel seçimi sadece beş yıllık bir seçim olmayacak. Neden? Çünkü gelecek yirmi yirmi beş yılı planlayacağız. Kardeşlerim, otuz bir Mart'ta hiçbir cemaate, hiçbir derneğe, hiçbir kanaat önderine, babanız da olsa, kardeşiniz de olsa, eşiniz de olsa asla onlara bakıp oy vermeyin. Ne yapın? Kendi kalbinize göre, kendi gönlünüze göre mutlaka ve mutlaka vicdanınıza danışarak oyunuzu verin. Çünkü doğru zamanda en iyi aday Profesör Doktor Ertaç Ergüven. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Değerli kardeşim, kıymetli Üsküdarlar, kadim kader değişir.
Kaderin de üstünde bir kader vardır. Neden biliyor musunuz? Çünkü deprem kapıda bekliyor. Bunu çözecek tek parti İYİ Parti'dir. Buna emin olun. Çünkü yönetenler bir plan yapıyor. Muhalefet de koşa koşa mahkemeye gidiyor. Bunların ikisi de sandıkta kalmalı. İYİ Parti güçlü bir iradesiyle sandıktan çıkmalı. Şunu hesaplıyoruz. Hesap makinelerini eline alıp biz bu seçimi şöyle kazandı diyenlere şunu hatırlatıyoruz. Özellikle Üsküdar'ın on altı mahallesinde en az iki yüz iki yüz elli bin insan var. Ve bu insanların yüzde doksan dokuzu kentsel dönüşümden şikayetçi. O zaman ne yapacağız? Takım tutar gibi oy vermeyeceğiz. A partisi kazanmasın, B partisi kazanacak, aman biz bunlara oy verelim derseniz emin olun kaybeden siz olursunuz kardeşlerim. Şunu yapacağız. Bir defaya mahsus İYİ Parti'ye oyumuzu vereceğiz. beş yıl denetleyeceğiz. Eğer talepleriniz yerine gelmezse beş yıl sonra yeniden değiştireceğiz. Ben şuna inanıyorum. beş yıllık bir görev bir belediye için yeterli. beş yıldan sonrası gerçekten söylüyorum hiç gerekli değil.